Buradayız.
Kendisini millet iradesinin üzerinde gören bir grup emekli amiral, vesayet dönemlerine özlem duyan bir açıklama yayınladılar. Millete muhtıra verilen dönemlerden kalmış köhne bir zihniyetin hazırladığı bu açıklamayla silahlı kuvvetler dahil olmak üzere devletin kurumlarının milletin hizmetinde olmasından duyulan rahatsızlık açık edildi. Milletin inancından, iradesinden, medeniyet değerlerinden kopmuş, millete yabancılaşmış bir zihniyetin taşıyıcısı olan bu asker emeklilerinin aktif dönemlerde görevde olduklarında neye hizmet ettikleri herkesçe bilinmektedir. Deniz Kuvvetleri emeklisi sıfatıyla yayınladıkları bildiri içerik itibariyle göstermiştir ki bunlar olsa olsa amiral eskisidir. Eski düzenin kafasını konuşturan bu 104 vesayet sevdalısı Kanal İstanbul ve Montrö Anlaşması'na dair cümleler üzerinden fikir beyanı adı altında çeşitli iletişim kanallarından gece yarısı deklare ettikleri muhtıra çağrışımlı bir açıklamayla siyasete ve millet iradesine müdahale etme niyetlerini beyan etmişlerdir. Kimi çevrelerin içeriğindeki darbe hevesini örtmeye, tahfif ederek masumlaştırmaya ve üstelik sahiplenmeye çalıştığı bu açıklama, her ne kadar darbeci kafanın sefaletini gösterse de görmezden gelinebilecek bir durum değildir. Bu milletin bırakın açıktan darbe çağrısına, iradesine yönelik hiçbir vesayet imasına tahammülü bile yoktur. Bu nedenle emekli de olsalar, siyasete müdahale etme hastalığı nüksedenlere milletimizin sessiz kalması düşünülemez. Milletimiz açıklamayı yapanlar ve yazanlar kadar yazdıranlar ve yayanların da farkındadır. 15 Temmuz'da kursaklarında kalan heveslerini FETÖ ayarlı açıklamanın satır aralarına gizlenmiş bir şekilde görüyor, kirli niyetlerini not ediyoruz.
15 Temmuz gecesi bütün vahşetiyle uygulanan ihanet planlarının milletimizin çelik göğsüne çarparak nasıl suya düştüğünü hatırlatıyor. Bu açıklamayla aşikar edilen kirli niyetlerin de aynı şekilde milletin maşeri vicdanında mahkum edilerek tarihin kirli sepetine gönderildiğini ve gönderileceğini ilan ediyoruz. Amiral eskilerinin bu açıklaması silahlı kuvvetler bünyesinden vesayetçileri ayıklama, hainleri temizleme politikasının doğruluğunu da teyit etmiştir. Vesayet virüsünden kurtulamamış, ihanet zehrini damarlarından atamamış bir kısım emekli askerin sözde beka endişesi kisvesiyle siyasete müdahale etme cüretleri, milletin gözünde ihanetin, akılsızlığın ve ahlaksızlığın göstergesidir. Halbuki ülkenin bekasını, milletin egemenliğini tehlikeye sokan şey 10 yılda bir yapılan darbelerdir. Bu darbelerle milletin kaynaklarının nasıl sömürüldüğü, ülkenin dış mihrakların operasyon sahası haline nasıl getirildiği milletimizin malumudur. Unutulmamalıdır ki 15 Temmuz gecesi darbeyi önleyen, darbecilere meydanları dar eden milletimiz, Türkiye'nin tarihinden vesayetin izlerini, yarınından muhtıra ve darbe fikirlerini söküp atmıştır. Bütün darbe heveslileri, vesayet sevdalıları bilmelidirler ki 250 şehidimizin kanıyla 15 Temmuz gecesi darbecilere karşı yazılan manifesto bu ülke için sadece bir milat değil, kanla imzalanmış bir ahittir. Bizler darbenin kendisi bir yana, imasına dahi tahammülümüzün olmadığını, şehitlere verdiğimiz ahdimizin arkasında, milletimizin iradesinin yanında, darbelerin ve ihanetin karşısında durmaya devam edeceğimizi buradan herkese ilan ediyoruz. Türkiye artık darbecilerden hesap sorulan bir ülkedir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 104 amiral eskisi ve açıklamaları hakkında soruşturma başlatmış olmasını yerinde buluyor. Faillerle birlikte iştirakçileri ve azmettiricileri de ortaya çıkaracak bir hukuki sürecin işleyeceğine gönülden inanıyoruz.
Bizler de Düzce sivil toplum kuruluşları olarak irademize uzanmak isteyen elin ve arkasındakilerin ortaya çıkartılmasını, yargılanmasını ve cezalandırılmasını istiyoruz. Vesayet sevdalılarına hadleri bildirilmeli, darbe hevesleri yargı önünde hesap vermelidir. Öte yandan bu bildiriye imza atanların siyasete müdahale aracı olarak kullandıkları rütbeleri ellerinden alınmalı, o rütbeler üzerinden elde ettikleri kazanç ve imtiyazlar sona erdirilmelidir.
Sizin yakınlarınızı bunlar yapıyor işte.
Başkanlar niye girmiyor?
Utanın ya.
Mahmut Başkan. Hmm.
Tamam.
Neden girmiyor Bilal Bey?
Gel arkadaşım.
Sıkıştırmayayım dedim ya.
Ya olur mu?
Gel buraya gel.
Benim olduğum yerlerde yapmaz öyle şeyler. <laughs> Gel Bilal, hoş geldin. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Ayağınıza sağlık.
Evet. Allah razı olsun.
Sağ olun arkadaşlar.
Arkadaşlar.